bayezid Bistami Hazretleri 5. Bölüm Evliyanın büyüklerinden, insanları Hakk'a davet eden, onlara doğru yolu gösterip, hakiki saadete kavuşturan ve kendilerine silsile-i aliye denilen büyük alim ve velilerin beşincisidir. Sultanül Arif'in lakabıyla meşhurdur. 160 Miladi 776 veya 188 miladi 803'te İran'da Hazar Denizi kenarında Bistam'da doğdu. 231 veya 261 miladi 874'te Bistam'da vefat etti. Zamanında binlerce veli vardı. Hepsi de ibadet, riyazet, keşif ve keramet sahibiydi. Fakat asrın kutupluğu, ümmi bir demircinin üzerindeydi. O, bu işin sır ve hikmetine karşı hayretler içindeydi. Çoluk çocuğunun nafakası için, geceli gündüzlü, örs başından ayrılmayan demirciyi görmek istedi. Bir gün dükkanına gitti, selam verdi. Onu görünce çocuklar gibi sevindi. Ellerine sarıldı, uzun uzun öptü ve ondan dua rica etti. Henüz keşif alemine girmemiş olduğu için kendi makamından habersizdi. Ondan dua isteyince dedi ki: "Ben senin ellerinden öpeyim de sen bana dua et. Sizin duanıza muhtaç olan benim." O ise şöyle cevap verdi: "Benim sana dua etmemle içimdeki dert hafiflemez ki. Bunun üzerine o da "Derdin nedir? Söyle bir çare arayalım." dedi. Acaba kıyamet gününde bunca insanın hali ne olur bunu düşünmekten buna yanmaktan başka derdim yok dedikten sonra hüngür hüngür ağlamaya başladı Bayezid Bistami Hazretleri'ni de ağlattı o vakit içinden bunlar nefsim nefsim diyenlerden değil ümmetim ümmetim diyenlerdendir diyen bir ses duydu hemen İçindeki hayret silindi. Kutupluk makamının bu demirciye niçin verildiğini sezdi. Anladı ki böyleleri sevgili peygamber efendimizin kalbine her an bağlıdır. Onun hakikatine mazhardır. Demirciye dedi ki, insanların azap çekmesinden sana ne? Demirci de, bana mı ne? Benim fıtratımın mayası şefkat suyuyla yoğrulmuştur cehennem ehlinin bütün azabını bana yükleseler de, onları bağışlasalar, ben saadete ererim ve derdimden kurtulurum, dedi. O, namazda okunmak için, farz miktarından fazla sure ve ayet bilmiyordu. Bilmediklerini, bayezid Bistami Hazretleri öğretti. O da, kırk yıldır elde edemediği manevi derecelere yükseldi içi feyzi ilahi ile doldu. O vakit iyice anladı ki kutupluk sırrı başka bir şeymiş. Sultanül Arif'in Bayezid Bistami Hazretleri sohbetlerinde buyurdular ki bir gün mübarek yüksek hocamla akşam dışarıda oturuyorduk. Gökyüzüne bakın buyurdular. Gökyüzüne baktım. Ne görüyorsunuz? Efendim karanlık ama tek tek ve yer yer küme halinde yıldızlar var. Efendim aslında dünya gökyüzü gibi karanlıktır. Fakat güneş ışıkları dünyaya geldiği için uzaktan parlak gözükür. Karanlık olan o gökyüzünde nasıl ki yıldızlar tek veya kümeler halinde parlıyorsa işte bu karanlık olan dünyada da müminler aynen o yıldızlar gibi Pırıl pırıl parlıyorlar, buyurdular. Müslümanlar da bir araya geldiği zaman küme yıldızlar gibi parlarlar. Şu mutlaktır, iman nurdur. İnsanların imanı olanlarında bu nur parlar. Bu nuru belki birçok insan göremez, ama Allahü Teala görüyor, melekler görür. İmanı olanlara müjdeler olsun. Allahü Teala bir kuluna ki iman verdi nedir ki ona vermedi Allahü Teala ona iman vermedi nedir ki ona verdi bütün dünyayı ona verseler ateşte yanmaktan kurtulabilir mi Allah muhafaza etsin Peygamberimiz aleyhisselatu ve selam menlem yeşkürün nase lem yeşkürullah buyuruyor yani eğer size birisi bir iyilik yaparsa siz de ona teşekkür etmezseniz Allahü Teala'ya şükretmiş olamazsınız buyuruyor. Peki Allahü Teala tarafından bize birçok nimetler ihsan ediliyor. Hiçbirimiz 100 sene önce yoktuk. 100 sene sonra yine yok olacağız. Bizi yoktan var eden, bu kadar nimeti veren Allahü Teala'ya tabii ki şükretmemiz lazımdır. Kaldı ki yalnız bizi değil, bütün kainatı her an varlıkta durduran yüce Allah'a teşekkür edilmez mi? Ona nasıl teşekkür edilir? Yine onun bildirdiği şekilde kendisine teşekkür edeceğiz. Yoksa kendi aklımıza geldiği gibi teşekkür etmeye kalkarsak çok büyük hatalar işleriz. Bu teşekkürlerin nasıl yapılacağını peygamberlerine öğretmiştir. Nitekim peygamberimiz aleyhisselatu vesselam beni Rabbim terbiye etti buyurmaktadır. Yani her şeyi Rabbimden öğrendim buyuruyor. O halde peygamberlerin gelmesinin bir sebebi de bu kadar yüce Allah'a nasıl teşekkür edeceğimizi bizlere öğretmesi içindir. Havayı yaratmıştır, suyu yaratmıştır, İnsan vücudunda bulunan 30 trilyon üzerindeki hücreler bir program dahilinde muntazam çalışmaktadır. Bunları işleten Cenab-ı Hakk'a kendisi nasıl istiyorsa öyle teşekkür edeceğiz. Peki nasıl teşekkür edileceği hususunda Cenab-ı Hak peygamberine neler emretti? Allahü Teala iman etmemizi emretti. Allahü Teala kendisine iman edenlere bana emrettiğim şekilde şükredin buyurdu. O emredilen teşekkürlerden birisi namazdır. İslam'ın beş şartından biri de namazdır. Namaz kılmayanlar demek ki bu büyük nimetlerden dolayı teşekkür etmemiş olur. Ne kötü. Eğer Allahü Teala'nın verdiği nimetlerin kıymeti kulu tarafından bilinmezse onu elinden alır. Yani onu namazdan mahrum bırakır. Bir müminin namazdan mahrum kalması ne demektir? Düşünün ki namazın içinde, ettehiyyatü de biz bütün salih kullarına selam veriyoruz. Salih kul demek, Allahü Teala'yı seven insan demektir. Evliya demek, Allahü Teala'nın sevdiği kul demektir. Kim bu salih kullar? Başta eshab-ı kiram olmak üzere evliya zatlar, ehli sünnet alimleri, bütün namaz kılanlar, melekler salih kullardır. Selam verilen de sana selam verir. O halde o kadar mübarek salih kullar da sana selam veriyor. Namaz öyle bir ibadet ki dünyanın neresinde olursanız olun dünyada ne kadar Müslüman namaz kılıyorsa namaz kıldığın için sana dua ediyorlar. Böyle bir duadan mahrum kalmaktan daha büyük bir kayıp, israf olur mu? Dolayısıyla namaz, şahsın dünyada ve ahirette rahat etmesi için, çok sevap kazanması için, milyonlarca insanın duasını alması için manevi bir ağ sistemidir. Dünyanın neresinde olursa olsun, rengi, ırkı ne olursa olsun, bu kadar geniş bir kitleyi bir araya getiren böyle güzel bir ibadet yoktur. Onun için namaz bütün dünyada bütün Müslümanlar arasında müşterek bir lisandır. Allahü Teala'nın gadap sıfatı vardır. Kahar sıfatı vardır. Eğer bu sıfatlar olmasa çobanın sopası olmaması gibi olurdu. Velhasıl namazın şükrü eda edilemez. Ayrıca Cenab-ı Hakk'a dua edince, o duanın kabul olması için, müminin 24 saat Allahü Teala'yı zikretmesi lazımdır. Eğer Allahü Teala'yı devamlı anmadıysa, bir an için unuttuysa, onun duası kabul olmaz. Namaz kılarken dahi kaç rekat namaz kıldığımızı bazen unutuyoruz. Cemaatle namaz kılınıyor. İmam dönüp cemaate üç mü yoksa dört rekat mı kıldırdık demiş. Cemaatin yarısı üç, yarısı da dört demiş. Cemaatten birisi şu tüccar iyi bilir, ona soralım demiş. Tüccara sorunca tüccar hiç beklemeden cevabı vermiş. Biz üç rekat kıldık demiş. Tüccar efendi nereden bu kadar emin konuşuyorsun demişler. Çünkü dördüncü rekatın sonunda ben bütün hesapları bitiriyor, ve kasayı kilitliyordum. Şimdi kasa açık kaldı demiş. Gaflet basınca insan her şeyini unutabiliyor. Allahü Teala'ya şükredeceğiz. Peygamberimize aleyhisselatu ve teşekkür edeceğiz. Bizlere İslamiyeti anlatmak için ne büyük sıkıntılar çekti. Mübarek buyurmuşlar ki benim çektiğim sıkıntıları, üzüntüyü dünyaya gelmiş ve gelecek hiçbir insanlar çekmemiştir. Böyle bir peygambere teşekkür edilmez mi? Ona nasıl teşekkür edeceğiz? On nasıl yaşadıysa, onun gibi yaşayacağız. Salavat getireceğiz. Biz de birkaç kişiye dinimizi anlatmalı, kitap vermeliyiz. Bir anne düşünün. Sizi dünyaya getirinceye kadar ne sıkıntılar çeker. Anne ve babaya çok saygılı olmalıdır onların duasını almak lazımdır. Almazsak kurtulamayız. Bir gün Peygamberimiz aleyhisselatu vesselam bir yere gidiyorlardı. Orada birisi tarlasında çalışıyordu. Hemen Cebrail aleyhisselam geldi. Ya Resulallah sakın buna selam verme. Tarladaki adam her ne kadar hürmeten ayağa kalktıysa da Cenab-ı Peygamber aleyhisselatu vesselam onun yüzüne dahi bakmadan yoluna devam etti. Çünkü emir öyleydi. Peygamberimize Aleyhisselatu vesselam aynı yoldan geri dönerlerken Cebrail Aleyhisselam tekrar geldi ve "Ya Resulallah, ona şimdi selam ver." dedi. Tebessüm ederek selam verdiler. Sonra "Ya Cebrail kardeşim, bu işin hikmeti nedir? Giderken selam verme dedin." dönüşte selam ver dedin. Anlamadım. Ya Resulallah, o evden çıkarken annesinin kalbini kırmıştı. Selam vermediğiniz için akla başına geldi. Uyandı, hemen eve koştu, annesinin gönlünü yaptı. Allah Muhammed aşkına beni affet dedi. Annesinin gönlünü aldığı için Allahü Teala da sana ona selam vermeni ve gönlünü almanı emretti. Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de mealen buyuruyor ki siz Müslüman olmadan evvel birbirinizle hep dargındınız, kavgalıydınız. Kabileler birbiriyle savaş halindeydiniz. Şimdi iman ettiniz. Öyle bir kardeş oldunuz ki din kardeşi oldunuz. Birbiriniz için canınızı feda edecek hale geldiniz. Nimet olarak bu size yetmez mi? Mübarek hocam olmasaydı, bizim burada ne işimiz vardı? Onun için, hocanın hakkı, anne-baba hakkından önce gelir. Evet, anne-baba çok sıkıntı çekerek, dünyaya gelmemize sebep oldu, bizi korudu, büyüttüler. Anneden, babadan elde edilen iman, insanı kurtarmıyor. Ölünce ne olacak? Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de mealen buyuruyor ki, Ey iman edenler! Allah'a ve Peygamber'e iman edin. Hem iman edenler diyor, hem de Allah'a ve Peygamber'e iman edin diyor. Annenizden ve babanızdan öğrendiğiniz İslamiyeti, bir mürşidi kamilin önünde diz çökerek, ondan istifade ederek tam öğreniniz buyuruyor. Birbirinizle iyi geçinin, nefsin ve şeytanın gayesi, müminlerin arasını açmaktır onları bölmek ve parçalamaktır. Nefsini mi, din kardeşini mi tercih edeceksin? Nefsini değil, din kardeşini tercih et. Allahü Teala'nın rahmeti birbirini seven cemaat üzerinedir. Madem ki beni çok seviyorsunuz, birbirinizle iyi geçinin buyurdular. Cenab-ı Peygamber aleyhisselatu vesselam buyuruyor ki, iki mümin Allah rızası için bir araya gelse aralarına şeytan giremez. Bunlar rızayı ilahi için bir araya geldiler ve şeytan uzakta durur. Bu müminlerin yanına yaklaşamaz. Dolayısıyla onların arasına fitne sokamaz, onları bozamaz. Demek ki iki Müslüman aynı inançta, aynı hedefte olursa şeytan onlardan korkar. O halde şeytandan korunmanın çaresi, mümin kardeşinle beraber olmana bağlıdır. Beraber olunca muhafaza altındasın. Ama tek başınayken bu garantiyi veremezsin. Nitekim insan yalnız başına kitap okuyabilir. Ama biri okur, diğeri veya diğerleri dinlerse bu sohbet olur. Bütün ilerlemeler sohbette mündemiştir yani sohbetin içinde vardır. Neden? İki insan bir araya gelmiştir. Şeytan bozamaz. Dolayısıyla bozamayınca da daha kolay anlar, daha çok akılda kalır, daha çok zevk alır. Mübarek hocam buyurdular ki şeytan mikrop şekline girebilir. Damarların içinde dolaşır. Belki birçok hastalıkların kaynağı bu melondur. Velhasıl İşimiz önce korumak ve korunmak sonra da icraat yapmaktır. Sen düşmanların arasında ne kadar ibadet yapabilirsin? Düşmanların arasında ne kadar faydalı olabilirsin? Düşman olmazsa çok daha faydalı olursun. Bu da ancak beraber olmaya bağlıdır. Müslümanların kalbindeki nur yüzünden fışkırır. Müslümanın yüzü mutlaka insana ferahlık verir. Kâfirin yüzü insana sıkıntı verir. Şuna hayret ediyorum. Nasıl sen bir din kardeşinle beraber değil de Allah'ın düşmanıyla beraber oluyorsun? Bir hadisi kutsi de buyuruluyor ki dünyaya ben sineğin kanadı kadar kıymet verseydim düşmanım olan kâfirlere bir damla su vermezdim. Dünya malı hiç kıymetli değildir. Bugün seninledir, Yarın ölünce yok olacaktır. Çok zengin bir adam varmış. Oğluna demiş ki: Oğlum ben ölüyorum. Bütün malım, mülküm, her şeyim senin olacak. Bir çift çorap çıkarmış. Ben bu çorapları giydiğim zaman işlerim hep rast gitti. Öldüğüm zaman beni yıkayacaklar. Kabre girmeden evvel bu çorapları bana giydirin. Eğer bu çorabı giydirmezlerse bu mektubu hocaya ver. Bir gün geldi ve adam öldü. Baba teneşirdeyken oğlu hocaya dedi ki, babamın vasiyeti var. Bu çoraplar sayesinde ben çok para kazandım. Belki kabirde de işime yarar. Onun için bu çorapları ayaklarıma giydiriniz. Hoca, çekil oradan. Şeriatın olduğu yerde vasiyet olmaz dedi. Dinimiz ne derse onu yapacağız. Kefenden başka bir şey olmaz dedi. Bunun üzerine oğlu çıkarıp mektubu hocaya verdi. Hoca mektubu açtı ve okudu. Oğlum, bak görüyorsun, dünyada çok mal mülk kazandım. Ama yanımda eski bir çift çorap dahi götüremiyorum. Günah değil mi bana? Meğer adamın maksadı oğluna nasihat vermekmiş. Gel benim düştüğüm hataya sen düşme. Ben yemedim. Sen ye ve yedir demiş. Kim dine hizmet ederse, biz onun ayağına gideriz. Bakın çok namaz kılan demedim, çok oruç tutan demedim. Kim Allahü Teala'nın dinine hizmet ederse, onun bize gelmesini beklemeyin, biz onun ayağına gideriz. Ne olur bu ruhu taşıyın yeter. Yolun aslı budur. Oku, okut ve din kardeşini sev sevgiden, kaynaşmadan, beraberlikten rahmeti ilahi iner. Bu mübarek zatın pek çok menkıbesi vardır. Bunlardan birisini nakledelim. Bayezid-i Bistami Hazretlerine bir gün bir kimse gelip, Efendim, ben otuz senedir gündüzleri oruç tutup geceleri namaz kılıyorum. Ama kendimde hiçbir ilerleme göremiyorum. Halbuki itikadım da düzgündür, dedi. Sultanül Arif'in hazretleri sen bu halde 300 sene daha devam etsen bir şeye kavuşamazsın çünkü nefs engelin var buyurdu. O kimse efendim bunun bir çaresi yok mu diye sordu. Bayezid Bistami hazretleri var ama sen kabul etmezsin buyurdu. O kimse ısrar edip aman efendim Lütfen bildiriniz ve beni talebeliğe kabul ediniz. Ne emrederseniz yaparım dedi. Sultanü'l Arif'in hazretleri buyurdu ki öyleyse şimdi evine git. Bu kıymetli elbiseleri çıkarıp adi ve eski bir elbise giy. Boynuna bir torba asıp içine ceviz doldur. Seni en iyi tanıyanların bulundukları sokağa git. Çocukları başına topla bana bir tokat vurana bir ceviz, iki tokat vurana iki ceviz veriyorum de. O kimse bunları duyunca, Sübhanallah, la ilahe illallah, ben bunları yapamayacağım, bana başka bir şey emretseniz, dedi. bayezid Bistami Hazretleri, senin ilacın ancak budur ve biz de baştan sen bunları kabul etmezsin diye söylemiştik. Yolumuzun esası, nefsi terbiye etmektir buyurdu. Sultanül Arif'in Bayezid Bistami Hazretleri sevenlerine şöyle nasihat etmişlerdir. Büyüklerimiz buyurdular ki beş şeyi yapmayan beş şeyden mahrum olur. 1. Malının zekatını vermeyen malının hayrını görmez. 2. Uşrunu vermeyenin tarlasında, kazancında bereket kalmaz. 3. Sadaka vermeyenin vücudunda sıhhat kalmaz. 4. Dua etmeyen arzusuna kavuşamaz. 5. Namaz vakti gelince kılmak istemeyen son nefeste kelime-i şehadet getiremez. Bütün bunlardan anlaşılıyor ki kul sadaka vermeye rağbet etmelidir. Zira sadaka malı temizler, onu çoğaltır ve korur. Sadaka vermede nimeti verene şükür, rızıkta genişlik, ömürde bereket, akrabaya iyilik, şeytana muhalefet vardır. Sadaka Allahü Teala'nın rızasını, meleklerin muhabbetini kazandırır. İnsanların gönüllerine sevinci yerleştirir bedeninden hastalık ve belaları, malından afeti giderir, günahları ve malı temizler. Allahü Teala Tevbe suresi 103. ayeti kerimesinde mealen buyurdu ki, onların mallarından bir zekat al ki onunla onları günahlardan mala muhabbetten temize çıkarmış olasın ve onunla mallarına bereket vermiş olasın. Cimri'nin en çok sevdiği mirasçılarıdır. Ne kendi yer, ne başkalarına yedirir. İlla mirasçılarına saklar. Sakın kibirlenme. Büyüklük taslayanlara özenme. Çünkü Allahü Teala her zorbayı zelil, her büyükleneni hakir ve zelil eder. Affettiğinden dolayı asla pişman olma. Cezalandırdığın için de sakın sevinme. İtikat çok önemlidir. İtikadı bozuk olan birisi dinimizin bütün emirlerini yapsa, yasaklarından kaçsa, sabaha kadar zikir çekse, bu kimsenin cehenneme gitmeme ihtimali yoktur. Mutlaka cehenneme gider. Allahü Teala iki cihan saadeti versin. Amin.